Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh, yaşayan şehit olarak bilinen sahabemiz. Kahramanlığı ve eşsiz faziletleriyle Allah ve Resulünün sayısız iltifatlarına mazhar olan, bilhassa Uhud Savaşı'ndaki kahramanlığıyla asırlar boyu hayranlıkla yad edilen Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem en yakın ashabından, dört halife devrinin önde gelen şahsiyetlerinden, bu devir şura meclislerinin mümtaz ve değişmeyen azalarından biriydi. Bütün hayatını Allah ve Resulü uğruna vakfeden mümtaz bir sahabeydi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu bu fani alemde ebedi saadetle müjdelemiş, böylece aşere-i mübeşşere olarak bilinen bahtiyarların arasına katmıştı. Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh, Müslüman oluşu bir seyahat sonrasına rastlar. Ticaret için gittiği Basra'da bir rahipten Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik ilan ettiğini haberini aldı. Mekke'ye döner dönmez bu haberi araştırdı. İlk Müslüman Hz. Ebubekir radıyallahu anh ile görüştü. Onun vasıtasıyla Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna çıktı. İlk görüşmede hidayet nuru kalbine doluverdi. Müslümanların safına katıldı. Bu andan itibaren müşriklerin eza ve baskıları başladı. Hatta müşrik kardeşi ona baskı yapanların başında geliyordu. Günlerce aç ve susuz bırakılıyordu. Elleri boynuna bağlı olarak dolaştırılıyordu. Çeşitli hakaretlere maruz kalıyordu. Fakat imanından aldığı güçle bütün bu sıkıntıları sabırla göğüslüyor, inancından taviz vermiyordu. Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh Medine'ye hicret ettikten sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onunla Ubey bin Kab radıyallahu anh arasında kardeşlik tesis etti. Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh Bedir Savaşı'na katılamadı. Sebebi Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Said bin Zeyd radıyallahu anh ile onu Ebu Sufyan kumandasındaki müşrik kervanı hakkında bilgi toplamak üzere göndermiş olmasıydı. Vazifesi sebebiyle bu harbe katılamamakla beraber Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bedir ganimetinden ona da hisse verdi. Talha bin Ubeydullah'ın radıyallahu anh Uhud Savaşı'ndaki kahramanlığı dillere destandı. Müşriklerin Allah'ın Resulü'nü sallallahu aleyhi ve sellem öldürmek için bütün kuvvetleriyle hücuma geçtikleri bir sırada Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem etrafına etten ve kemikten bir set meydana getirerek insanüstü gayret gösterenlerin birisi de oydu. Ölmek fakat Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yanından ayrılmamak üzere biat etmişti. Bir ara müşrikler iyice yüklenmişlerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunlara kim karşı koyar buyurdu. Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh ben dedi. Fakat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona müsaade etmedi. Ensardan biri çıktı. Çarpışa çarpışa şehit oldu.
Bir grup daha çıktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aynı soruyu yine sordu. Talha bin Ubeydullah radıyallahu an, ben ya Resulallah dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine müsaade etmedi. Ensardan biri daha çıktı ve çarpışa çarpışa o da şehit oldu. Üçüncüsünde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine müsaade etti. Talha bin Ubeydullah radıyallahu an kahramanca çarpıştı ve müşrik güruhunu dağıttı. Harbin en dehşetli anında keskin nişancı Malik bin Züheyr'in attığı bir okun Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem isabet edeceğini anlayınca hiç tereddüt etmeden hemen elini karşı koydu. Ok parmağını delip geçti. Ama vücudunu Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem feda eden bir kahraman için bunun ne ehemmiyeti vardı? Talha bin Ubeydullah radıyallahu an birçok yerinden yaralandığı halde bir an olsun Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem yalnız bırakmadı. Fakat aşırı kan kaybından bir ara bayılmıştı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir'e radıyallahu an onunla ilgilenmesini söyledi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu an yüzüne su serpince ayıldı. Peygamber aşığının ilk sorusu Resulullah ne yapıyor oldu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu an Allah'a bin şükür çok iyidir, beni sana o gönderdi deyince Talha bin Ubeydullah radıyallahu an büyük bir teslimiyet içerisinde Allah'a şükürler olsun. Peygamberim sağ olduktan sonra bütün musibetler hafif gelir bana dedi ve Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yanına geldi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ım ona şifa ve kuvvet ver diye dua etti. Talha bin Ubeydullah radıyallahu an bu duanın bereketiyle hiçbir şey olmamış gibi çarpışmaya devam etti. Talha bin Ubeydullah radıyallahu an Uhud'da 75 yerinden yaralanmıştır. Onun gösterdiği fedakarlık ve kahramanlık sebebiyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona Talhatul Hayr, hayırlı Talha lakabını verdi. Ayrıca cennet Talha'ya vacip oldu. Talha cennete girecek bir iş yaptı buyurdu. Talha bin Ubeydullah radıyallahu an kendisini son derece mutlu eden bir hadiseyi şöyle anlatır. Sahabelerden bir zat bir gün Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem müminler içerisinde öyleleri vardır ki Allah'a vermiş oldukları ahde sadakat gösterirler. Onlardan kimi canlarını feda etti, kimi de bu şerefi beklemekteler ayeti kerimesindeki şehit olmayı bekleyenlerin kim olduğunu sorar. Fakat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevap vermez. Sahabe sualini 3 defa tekrarlar. Fakat yine cevap vermez. O sırada ben üzerimde yeşil bir elbise olduğu halde mescide girdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni görünce sual soran nerede diye buyurdu. Sahabe buradayım ya Resulullah deyince beni göstererek İşte bu şehit olmayı bekleyenlerdendir buyurdu. Sahabiler gıpta ile ona bakarken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yeryüzünde yaşayan bir şehit görmek isteyen Talha bin Ubeydullah'a baksın dedi. Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh Hendek Savaşı'na, Mekke'nin fethine, Huneyn ve Tebuk savaşlarına ve Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem katıldığı bütün seferlere katıldı. Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh varlıklı bir insandı. Ticaretle meşgul olurdu. Ama hicretten sonra ziraat ile de uğraştı. Bununla beraber yiyip içmesi, giyinip kuşanması son derece sade ve mütevaziydi. Kılıcıyla olduğu kadar malıyla da cihat ederdi. Tebuk seferi öncesinde hazırlanan ordunun teçhiz kampanyasına diğer müminler gibi büyük bir şevkle sarıldı. Servetinin büyük bir kısmını cihat ordusuna sarf etmesi için Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem getirdi ve bunlar size Talha'nın küçük bir hediyesidir dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun bu cömertliği karşısında çok sevindi. Ey Talha, sen çok feyizli ve cömertsin diyerek ona iltifat etti. Bir defasında da Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh cihada çıkan müminlerin susuz kalmamaları için bir kuyu satın alarak onlara vakfetti. Huneyn Savaşı'nda gösterdiği kahramanlık ve cömertlik sebebiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tahatül Cüd, Cömert Talha lakabını verdi. Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh misafirperver bir insandı. Bir gün yeni Müslüman olmuş iki kişi misafir oldu. İçlerinden birisi diğerine nispeten daha gayretliydi. Bu zat bir müddet sonra bir savaşta şehit oldu. Diğeri ise bir yıl sonra vefat etti. Bir müddet sonra Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh bu zatları rüyasında gördü. İkisi de cennete girmek için kapıda izin bekliyorlardı. Öncelik sonra vefat edene verildi. Sabah olunca Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh rüyasını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme anlattı. Mecliste hazır olan sahabeler hayret ettiler. Resul-i Ekrem'den sallallahu aleyhi ve sellem bu işin hikmetini sordular. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların sorusuna bir soruyla cevap vererek sözlerine başladı. Sonradan vefat eden öncekinden bir sene daha fazla yaşamadı mı? Sahabeler evet ya Resulullah dediler. Sohbet daha sonra şöyle cereyan etti. Bu zat Ramazan ayını idrak ederek orucunu tutmadı mı? Evet. Bu adam bir sene daha fazla ibadet etmedi mi? Evet. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem diğer amellerini de sorup sahabelerden evet cevabını alınca şöyle buyurdu. O halde ikisinin arasındaki fark yerle gök arasındaki mesafe gibidir. Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh güler yüzlü bir insandı.
Güler yüzlülüğünü evinde daha da hissettirirdi. Kendisinden bir şey isteyeni boş çevirmez, istenileni imkanı nispetinde verirdi. En küçük bir iyiliği dahi küçük görmez, her seferinde teşekkür ederdi. Veda haccına katılan Talha bin Ubeydullah radıyallahu an, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem irtihaline çok üzüldü. O kadar üzülmüştü ki diğer sahabeler Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem sonra kimin halife olacağını müzakere ederken o bir köşeye çekilmiş hazin hazin ağlıyordu. Hz. Ebu Bekir'e radıyallahu an biat ederek halifeliğini kabul eden Talha bin Ubeydullah radıyallahu an onun vefatına kadar müşavere heyetinde vazife yaptı. Müslümanlar birçok meselede kendisine müracaat ediyordu. Aradan 2 sene geçmişti. Hz. Ebu Bekir radıyallahu an hastalandı. Kendisinden sonra yerine halife olarak kimin geçeceği hususunda sahabelerin ileri gelenlerinin fikrini almaya başladı. Meseleyi Talha bin Ubeydullah'a radıyallahu an açınca Talha bin Ubeydullah radıyallahu an halifeliğe Hazreti Ömer radıyallahu an layık gördüğünü söyleyerek fikrini şöyle açıkladı. Bu makama asıl layık olan Ömer'dir. Cenab-ı Hak sana Müslümanların işini kime emanet ettiğini sorduğu zaman vicdan rahatlığı içinde Hazreti Ömer'e bıraktım diyebilirsin. Hazreti Ömer'in radıyallahu an hilafeti zamanında da şura heyetindeki vazifesine devam etti. Meşverete getirilen meseleler hakkında isabetli fikirler serdederek görüş beyan etti. Mesela fethedilen arazinin mücahitler arasında taksimi meselesi görüşüldüğü zaman Hazreti Ömer radıyallahu anh Taksim'e muhalefet etti. Çünkü arazi yalnız onu fetheden mücahitlere ait değildi. Gelecek nesillerin de mülküydü. Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh bu meselede Hazreti Ömer'in radıyallahu anh fikrini destekledi ve heyette bu fikir kabul edildi. Hazreti Ömer'in radıyallahu anh vefatından önce gösterdiği halife adayları arasında Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh da vardı. Ama o adaylıktan feragat ederek Hazreti Osman'a radıyallahu anh rey verdi. Münafıkların yürüttüğü ifsat faaliyetleri karşısında hep Hazreti Osman'a radıyallahu anh destek oldu. Ama hadiseler öyle gelişiyordu ki artık gelişmelere engel olacak bir imkan kalmamıştı. Nitekim kaderin sırları ile iç içe cereyan eden hadiseler Talha bin Ubeydullah'ın radıyallahu anh hayatının son devrelerini bütünüyle doldurdu. Vefatı da münafıkların eliyle oldu. Hicretin 34. senesinde şehadet mertebesine erip Rabbine kavuştuğu sırada 64 yıllık şeref ve haysiyet dolu bir ömrün sahibiydi. Hazreti Ali radıyallahu anh bu bahtiyar sahabenin öldürülmesine çok üzüldü. Naaşının yanına geldi ve şöyle konuştu. Ey Talha! Yıldız dolu bu semanın altında seni toprağa serili görmek bana çok ağır geldi. Keşke ben 20 yıl evvel ölseydim de bugünü görmeseydim dedi. Allah Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh'tan razı olsun.